Kümaş tarafından Kütahya'da 1000 fidan toprakla buluşturuldu. Kütahya Valisi Ali Çelik, Türkiye'nin en büyük dikey entegre refraktör üreticisi Kümaş Manyezit'in Beşçam ve Tavşanlı bölgelerindeki maden sahalarını doğaya geri kazandırmak için düzenlediği fidan dikim etkinliğine katıldı. Geleceğe sağlıklı çevre ve doğa bırakmak hepimizin sorumluluğu. Maden alanlarının rehabilitasyonu, doğaya yeniden kazandırılmasının önemine dikkat çeken ve sürdürülebilirlik vurgusu yapan Kütahya Valisi Ali Çelik, gelecek nesillere sağlıklı çevre ve doğa bırakmak hepimizin sorumluluğu dedi. 80 bin ilave fidan toprakla buluşturulacak. Bu yıl 80 bin ilave fidanın maden sahalarında toprakla buluşturulacağını aktaran Kütahya Valisi Ali Çelik, umarım rehabilitasyon süreci başlayınca bölge yine kendi ekosistemini, florasını oluşturacak şekilde yeniden canlanacak ki bütün amaç bu dedi. Bugüne kadar 40 hektarlık alanı ağaçlandırdıklarını belirten Kümaş Genel Müdürü Koçağa Türeoğlu, bu yıl 23 hektarı daha yeşerteceğiz. Hedefimiz yıl sonuna kadar belirlenen bölgelerde 80 bin fidan dikmiş olmak dedi. Konuşmaların ardından 1000 adet çam fidanı toprakla buluşturuldu.